Fen bilimleri 21/01 ile asal sayılar yaprak testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda A, B ve C birer asal sayıymış. B artı C 16 olduğuna göre C kare eşittir 7A artı B'ymiş. A çarpı C artı B ifadesini soruyor. Şimdi B artı C 16 ise demek ki bu iki tane tek asal sayının toplamı. Bunlar ne olabilir? Aklımıza ilk gelenler mesela 5 ve 11 oluyor. O halde buraya 5, buraya da 11 diyecek olursak bakalım bu denklem sağlıyor mu? 11'i buraya yazdık. Bu da 25. Geriye ne kalmış oldu? 14. A'dan olmak zorunda 2. Evet, bunların her biri asal olmuş oldu. O halde 2 çarpı 5 artı B yani artı 11'den cevabın 21'e eşit olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bir sonraki sorumuzda X ve Y asal sayılar, X artı Y de bir asal sayı olduğuna göre X artı Y küçüktür 17 koşuluna uygun kaç farklı X, Y ikilisi yazılır? Şimdi iki tane tek asal sayının toplamı çift olacağı için toplamın asal olması mümkün değil. Demek ki burada bir tane ne mevcut? 2 asal sayımız mevcut. Başka? 2'nin yanına 2 artı 3 5. Evet, bu asal. 2'nin yanına 5 koyarsa 2 artı 5 7. Bu da bir asal. 2'nin yanına başka ne koyabiliriz? 7 koyamıyoruz. Değil mi? 11 koysak 13. Evet, bu da bir asal. Başka koyabiliyor muyuz? 2'nin yanına 13 koysak 15 olacak. Değil mi? Bundan sonrakiler her zaman asal olmuş olacak. 2'ye 17 koyarsak 19 olacak toplam ve bu şartı sağlamayacak. O zaman şuradaki ifadeleri ne yapabiliyoruz? Silebiliyoruz. Başka bu sadece sıralı ikileri bir de tersten yazacak olursak nasıl yazabiliriz? 3'e 2, 5'e 2 ve 11'e 2 de yine aynı anlama geleceğinden dolayı 2'nin cevabı Adana şıkkı olmuş oldu. 3'e geçiyoruz. A ve B aralarında asal sayılar olmak üzere ifadelerinden hangileri kesinlikle sadeleştirilemez? Şimdi bunlar asal olduğu için mesela buna 3, buna 7 der isek her ikisi de asal sayıdır, birbirlerini sadeleştirir ve 1 olmadı. O halde şuraya bakalım. Mesela 7 artı 5 ikisi asal sayı. 7'den 5 çıktı 2. 12 bölü 2'den baktık sadeleşti, bu da olmadı. Ama A ve B aralarında asal ise kesinlikle sadeleşemediklerini biliyoruz. Cevabımız yalnız 3. Dördüncü soruya gelelim. 3 basamaklı MN5 doğal sayısının asal çarpanının ayrılmış biçimde yazılışı A kare çarpı B çarpı C'dir. Şimdi şuradan biraz yorum yapalım. Şimdi son birler basamağı tek olduğuna göre demek ki burada iki asal çarpanı mevcut değil. Ayrıca 5 varsa kesinlikle içinde bir tane de 5 olmalı. İçinde çift olmadığına göre diğer asal sayılarında yine ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Yani A tek, B tek ve C de tek. Şimdi tek ile teki topladım. Çift. Çifte tek ekledim. Yine ne olmuş oldu? Yine tek olmuş oldu ve birinci kesinlikle doğru oldu. A kare küçüktür B çarpı C. Şimdi bunun olmadığı bir ihtimal düşünelim. A kare mesela ne olsun arkadaşım? 7 olabilir. Değil mi? Mesela buna da 3 diyebilirim. 7'nin karesi 49. Değil mi? Küçüktür. 3 çarpı 5'ten ne olmuş oldu? 15. Demek ki bunu da sağlamadığı bir denklem bulmuş olabildim. A'nın alabileceği en büyük değer 11'dir. Şimdi bakalım. A kareye mesela 11 diyelim. Diğerlerinin daha küçük olabilmesi için 2 veremeyeceğimize göre 3 ve 5 diyelim. 11'in karesi 121 ve 15 ile çarptığım zaman arkadaşım gördüğünüz üzere 3 basamaktan çok daha büyük bir sayı geliyor değil mi? 4 basamaklı bir sayı elde ediyoruz. O halde A'nın alabileceği en büyük değer de 11 olamıyor. Kesinlikle doğrudur dediğine göre cevabımız ne olmuş oldu? A seçeneği yalnız 1. Beşinci soruya geçiyorum. 3a eksi 1 sayısı çift asal sayı. Sen biliyorsun ki çift olan tek asal sayı ne eşit? 2'ye. Ve 7b eksi 1 2 basamaklı sayısı en büyük asal sayı eşitmiş. Yani 7b eksi 1 de 2 basamaklı en büyük asal sayımız ne bizim? 97. Hemen buradan a'nın ne eşit olduğunu biliyorum. Diğer tarafa attığım zaman 1'e eşit olduğunu biliyorum. Ve buradan da 7b eşittir 98 ise b'nin de ne eşit olduğunu biliyorum. 14 eşit olduğunu görüyorum. Şimdi aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır demiş. Burada C şıkkını bir sağlamaya denetelim. 1'in karesi 1, 14'ün karesi de 196 ve topladığımız zaman 197 oluyor ve bu bir asal sayıdır. Altıncı soruya geçiyoruz. X artı y çarpı x eksi y 21'e eşitmiş ve x artı y ve x eksi y de aralarında asalmış. Yani 21'e 1 olabilir, 1'e 21 olabilir, 7'ye 3 olabilir ve 3'e 7 olabilir. Başka da herhangi bir şey olamaz. Bunların hepsi çünkü ne? Aralarında asal sayılarmış. Şimdi burada denemem gereken birkaç tane ifade var. Mesela 21'e 1'i deneyelim mi? X artı y 21 olsun. X eksi y ise 1 olsun. Bakalım bu denklemi sağlayacak mı? Hemen burada topladığım zaman 2x eşittir 22 ve x eşittir 11 oldu. Eğer yerine yazacak olursam y dediğimiz ifade ne olacak peki? 10'a eşit olmuş olacak değil mi? Ve ben buradan x bölü y'yi soruyor. 11 bölü 10 cevabını ne yaptım? Yakaladım. Diğerlerini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu cevapları yakalayamayacaksınız. 7. soruya bakalım. A, B ve C birer asal sayıdır.
Ve alttaki denklem C'ye yani bir asal sayı eşit olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Tabii ki de burada daha çok çarpanlara ayırma sorusu gibi duruyor değil mi? Hemen ortak bir paranteze alabiliriz. Mesela ne? Burada her ikisinde de A kareler, burada da her ikisinde de B kareler ne arkadaşım? Ortak. İlkini A kare parantezine alalım. A kare parantezine alınca burada bir tane A kaldı. Ve burada da bir tane B kaldı. Diğerinde B kare parantezine alacak olursam hemen B kare diyelim. B karenin yanında bir A kaldı. Ve burada da B karenin yanında bir tane B kaldı. Eşittir C'ymiş. Ve yine A eksi B parantezine aldığım zaman A kare artı B kare çarpı A eksi B eşittir C olmuş oldu. Arkadaşım C bir asal sayı ise C'nin çarpanları sadece ne olmak zorunda? 1 ve C eşit olmak zorunda. Tabii ki de şuradaki ifadeye 1, buradakine ise C diyelim. Şimdi madem bunlar asal, iki asal sayının farkının 1 olduğu tek sayılar vardı. Yani A'nın 3, B'nin de 2 olma ihtimali. Ve C'yi bulabilmek için ise A kare artı B kareye yani 3'ün karesi artı 2'nin karesine ihtiyacım var. Ve buradan da ne olacak sonuç? 13. Benden A artı B artı C toplamını istediğine göre 3 artı 2 artı 13'ten cevabımız 18 olmuş olacak. Bir sonraki sorumuzda birbirinden farklı iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayı denir. Yani iki tane asal sayının çarpımı yarı asalmış. Şimdi 30 ile 40 arasında 5 tane yarı asal vardır. Birinci şık için asal sayılarımızı bir yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Bu kadar yeterli olur sanırım. Şimdi 2'yi hangi sayılarla çarparsam 30 ile 40 arasında olacak. Bir sonraki 23 zaten 2 tane 23, 46 olacak ve geçti. Şimdi 2 ile çarpabileceğim sayılar ne olabilir? 2 çarpı 19 olabilir. 2 çarpı 17 olabilir. 2 çarpı 13 26 değil mi? Buradan 2 tane gelmiş oldu. Şimdi sırada 3'e bakalım. 3 ile acaba neleri çarpabilirim? 3 ile 11'i çarpabilirim. Ve 3 ile 13'ü çarptığımda 39 gelecek. Daha büyük olmayacak. 5'e bakalım. 5 ile 7'yi çarpabiliyorum. Değil mi? 35. Diğer sayılar zaten geçecek. 7 ile herhangi bir sayıyı çarptığım zaman ise zaten yine 40'ı geçmiş olacak. Buradan toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane yarı asal ortaya çıkmış oldu. Şimdi 2'ye baktığımızda bir asal sayı ile yarı asal sayının çarpımı yarı asal sayıdır. Bakalım. Mesela bir tane asal sayımız 2 olsun. Bir tane de yarı asal isteyelim. Mesela 2 ve 7 ikisi de asal çarp 14 mü? Hemen bakalım. 2 ile 14'ü çarpma ne oldu? 28. Şimdi yarı asal demek iki asal sayının çarpımı. Fakat buraya baktığım zaman 7 ve 4'ün çarpımı 28. Bak 7 asal iken 4 değil. Değil mi? Demek ki bu şart her zaman sağlamıyormuş. Gelelim buraya. Her yarı asalın sayının 8 tane tam sayı böleni vardır. Mesela bir tane yarı asal söyleyelim. 2 tane asal sayı çarpalım. 3 ve 7. Ne olmuş oldu peki bu? 21. Şimdi 21'in Ben pozitif tam bölen sayısını ne yapıyordum? Üstlerini 1 artırıp çarpıyordum. Yani 2 çarpı 2'den 4 tane. Bu ne? Pozitif bölen sayısı. Aynı şekilde 4 tane pozitif bölen sayısı varsa 4 tane negatif bölen sayısı vardı. Ve tüm bölen sayısı ne olmuş oldu? 8. Yani bu bütün yarı asallar için geçerlidir. O zaman cevabımız 1 ve 3, yani C seçeneği olmuş oldu. 9. soruya geliyoruz. X sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamını ifade etmektedir. Yani 12'ye baktığımda çarpanların arasında 2'nin karesi çarpı 3 olduğu için 2 artı 3'ten 5 oldu. Şimdi buraya bakalım. AX'in toplamı 10'a eşitmiş. Şimdi asal sayıları yazalım. 2, 3, 5, 7, 11. Zaten 11 10'dan büyük. Bunların hangilerinin toplamı 10'a eşit olabilir? Bir kere 2 artı 3 artı 5'in toplamı 10'a eşit olabilir. Ya da ne olabilir? 3 ve 7'nin toplamı 10'a eşit olabilir. İşte benden bunların çarpımını istiyor değil mi? O halde bakalım 2 çarpı 3 çarpı 5'ten ne geldi? 30 geldi. 3 çarpı 7'den ne geldi? 21 geldi. Benden en küçük iki tanesinin toplamını istediğine göre 30 artı 21'den cevabımız C. Yani 51 olmuş oldu. Devam edelim. Arda 1 ile 25 arasındaki asal sayıları kartlara yazıp yan yana koyuyor. Hemen biz de yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23. Başka var mı? Yok. Sonra diyor ki Derin bu kartlardan herhangi ikisini alıp AB ikilisini oluşturacak şekilde yan yana koyuyor. Buna göre Derin'in oluşturduğu ikililerden kaç tanesi A büyüktür B koşulunu sağlar? Şimdi 23 için bakacak olursam 23'ün yanına yazabileceğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sayı var. 19'un yanına yazabileceğim 7 tane sayı kaldı. 17'nin yanına yazabileceğim 6 tane kaldı. 13'ün yanına yazabileceğim 5 tane. 11'in yanına yazabileceğim 4 tane. 3 tane. 2 tane ve 3'ün de yanına yazabileceğim 1 tane sayı kalmış oldu. Kaç tane sağlar diyor. O zaman 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2 n çarpı n artı 1 bölü 2 oldu mu? 4 çarpı 9'dan cevabımız 36 olmuş oldu. Gelelim bir sonraki sorumuza. Burada A, B ve C farklı asal sayılardır demiş ve B üzeri A artı C üzeri A 133 eşitliği verilmiş. Buna göre A çarpı B artı C en çok kaçtır? Şimdi arkadaşım asal sayılara baktığımızda tek asal sayılarla tek asal sayıları topladığımda sonuç her zaman ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Ve bunun sonucu tekse bu bana şunu ifade ediyor. Demek ki bunun bir tanesi 2'nin kuvveti. O zaman bakalım. Mesela 2 üzeri 1 desem 133'ten 2 çıktı. 131. Değil mi? 131 bir asal sayı mı?
Bilmiyoruz. Bakalım. 2'nin karesi olmuyor. Birbirinden farklı diyor. 2'nin kübüne bakalım o halde. Şimdi buraya baktığımız zaman 2'nin kübü ne oldu? 8 değil mi? Çıkarttığımız zaman buraya düşmesi gereken 125. O da ne eşit olmuş oldu? 5'in kübüne eşit olmuş oldu. Bak ve buradaki ifade sağladı. Gördünüz mü? O halde A'nın 3, B'nin 2 ve C'nin de 5 olduğunu anlıyorum. 6 artı 5'ten cevabımız ne olmuş oldu? 11. Burada aslında 2 üzeri 1 ile 131 üzeri 1 de sağlıyor. Fakat şıklarda olmadığı için diyemiyoruz arkadaşlar. İşlem hatası olabilir. 12. sorumuza bakıyoruz. 2a eksi b ve b artı c aralarında asal sayılarmış. Ve buradaki denklem 0 eşitmiş. Benden ne istiyor? 2a artı c istiyor. Şimdi arkadaşım benim elimde 10a varsa demek ki şu ifadeyi neyle çarpmalıyım ben? 5 ile. Çarptığım zaman burası 10a eksi 5b oluyor. Değil mi? Hemen devam ediyorum. Burada elimizde eksi 9b var. Demek ki ben de burayı neyle çarpmalıyım aynı zamanda? Eksi 9 ile çarpabiliyorum. Ya da eksi 5b'ye. Eksi 5b'yi kullanmam için ne kaldı geri? Eksi 4b eksi 4c kaldı. Bu daha mantıklı oldu. 9'a çarpmamıza gerek kalmadı. Şimdi burada baktığım zaman bu ne olacak peki? 5 parantezinde 2a eksi b ve burası da eksi 4 parantezinde b artı c eşittir 0 olmuş oldu. Hemen buraya diğer tarafa atacak olursak 5 çarpı 2a eksi b eşittir 4 çarpı b artı c. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 2a eksi b bölü b artı c eşittir 4 bölü 5. Ne oluyordu? Pay ve payda aralarında asal ise ve eşitliğin diğer tarafındaki pay ve payda da aralarında ise payı payda eşitleyebiliyordum. Ve aynı zamanda paydayı ise payda eşitleyebiliyordum. Şimdi benden ne istiyor? 2a artı c istiyor. Yani b'lerin olmamasını istiyor. Taraf tarafa toplayacak olursam 2 artı c eşittir 9 sonucuna ulaşabildim.